Emlakyap Global ailesi Lion Gate'le birlikte burada güzel bir partnerlik yapıyor. Çünkü sevgili Doktor İdris abim zaten kırk yıldır ailesi Dubai'de yaşıyor. on sekiz yirmi yıldır da kendisi zaten burada. Dolayısıyla biz de birbirimizi çok iyi tanıdığımız için e, gayrimenkul sektörü tamamen güvene dayalı. Dolayısıyla buraya yatırım yapacak insanlar bölgeyi tanımıyor, bilmiyor ve burada gerçekten bölgeyi tanıyan, bilen biri tarafından bir yönlendirilme ihtiyacı oluyor. Dolayısıyla biz de yatırımcılarımızı en doğru konumdaki en iyi projelere yönlendiriyoruz. Emlakyap Global ailesi olarak da bundan son derece mutluyuz. Zaten Dubai biliyorsunuz yani e, iki bin kırk vizyonuyla hazırlanan bir şehir. Dolayısıyla hala burada projeler yapılmaya tüm hızıyla devam ediyor. Dubai balon, Dubai şişer, Dubai patlayacak diyenler bir kenara dursun. Dubai'ye hiç gelmemiş, Dubai'de yatırım yapmamış, Dubai hakkında bilgisi yok ama fikri var. Biz bunları çok severiz. Ama siz gerçekleri bizden dinleyin, gerçekleri bizden görün. Bizi takip edin. Biz neler yapıyoruz? Sürekli Dubai'ye geliyoruz. Yatırımcılarımızla birlikte buraya geliyoruz. Ofislerimiz burası. Ofislerimizde misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlıyoruz. Projelerimizi geziyoruz. Sonrasında da sizin için en doğru proje, en uygun proje, en uygun ödeme koşullu proje hangisiyse ona karar veriyoruz ve sizi Dubai'de bir mülk sahibi yapıyoruz. Bununla da yetinmiyoruz. Satış sonrası hizmet, kiralama hizmetleriyle de her zaman yanınızdayız.